İzmir'in Buca ilçesinde geçtiğimiz hafta sonu yaşanan olayda bir mekanda tanıştıkları U E'yi evlerine davet eden üç şüpheli korkunç bir plana imza attı. Şüpheliler evlerine gelen mağduru silah yoluyla tehdit ederek bankacılık ve kredi kartı şifrelerini ele geçirdi. Mağdurun hesaplarından tam doksan beş bin beş yüz T L'yi kendi hesaplarına havale eden gaspçılar, yetinmeyip suç ortaklarından bir marketçiyi de eve çağırdı. Post cihazı kullanılarak mağdurun hesabından bir kez daha para çekildi. Olayın ardından harekete geçen Asayiş Şube Müdürlüğü Gasp Büro Amirliği, S A M Büro ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri şüphelilerin kimliklerini kısa sürede tespit etti. S K, D A ve O S isimli üç zanlı yapılan operasyonla kıskıvrak yakalandı. Adli makamlara sevk edilen şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi.